Kusura bakmayın. Ee, dağınık bir vaziyetteyim. Yorgunuz. Yine bu videoları çektiğimiz yerde kalıyoruz. İyi veya kötü yaram, yorum yapan bütün kardeşlerime teşekkür ederim. Niye derseniz, bu kanal sekiz yıl oldu kurulalı. sekiz yılın ilk üç yılı sabahlara kadar yorum cevaplıyordum ve o zamandan kalma cevaplayamadığım bir sürü yorumlar var. Ve bugün oturup da bugün oturup da yorumlara yetişemedim. O kadar çok yorum cevapladım ve yorumları okudum ki bu kanalıma abone olan kardeşlerime enişten dileklerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. sekiz yıldır yılmadan bir mücadele verdim. Şu